Burcu kadınlarına ve terazi burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlar ile başlayacağım yorumlarıma. Daha sonra erkekler ile devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Terazi burcu kadınlarının ve terazi burcu erkeklerinin bu haftaki potansiyel enerjisi, aşk hayatı, arkadaşlarıyla, dostlarıyla olan bağlantılarınız, akraba ilişkileriniz bakalım nasıl seyredecekmiş hep birlikte göreceğiz. Terazi burcu kadınları için kartlarımı karıştırıyorum. Terazi burcu kadınları Haziran ayının son haftası için kartlarımı kestim. Ve terazi burcu kadınlarının Haziran ayının da son haftasında artık macera yaşamak istemeyen terazi burcu kadınları sanki kendi kabuğunuza çekilmişsiniz. Ne bir seçeneği değerlendirmek, ne e, olmadık işlere yelken açmak, ne de e, hiç umulmadık teklifler ya da bazı tekliflerle uğraşarak hayatınızda sanki böyle hani boşa kürek çekmek ya da e, farklı bir enerji boyutuna girerek kendinizi yormak eylemleri içerisinde bulunmayacağınız, daha sakin bir yaşantıyı tercih eden terazi burcu kadınlarından bahsediyor kartlar. Sanki böyle akrabalarınız, arkadaşlarınız, dostlarınızla e, çıkacağınız seyahatler ya da e, alternatif olarak e, bir aktiviteye yelken açmış arkadaşlarınıza ayak uydurmaktansa evimde otururum, rahatıma bakarım diyen terazi burcu kadınlarından bahsediyor. Yani daha çok böyle hani kendi işimle ilgileneyim, başka maceralara gerek yok, başka seçeneklere gerek yok. Ben zaten şu an bir işle uğraşıyorum. Başımda da zaten bir sürü iş var. Farklı alternatifler ve farklı seçeneklerle uğraşacak vaktim zamanım yok diyen terazi burcu kadınlarından bahsediyor kartlar Haziran'ın son haftası için. Haziran'ın son haftasında terazi burcu kadınları aslında kendi işinde yükselmek, kendi işiyle e, projelerini sunmak için aşk hayatınızda da aynı şekilde bu aşk hayatınızdaki adam kimse bu adamdan gelecek olan desteği bekleyen bir e, terazi burcu kadını var. Terazi burcu kadını e, bu adamla birlikte bir iş görüşmesi mi yaptınız? Bu insanla e, bir evlilik e, boyutuna gel, gelinen ya da bir evlilik sürecinde misiniz? Artık böyle bu güçlü adam kim ise hayatınızda bu adamın varoluşundan sebebiyet farklı, e, biraz önce de bahsettim ya, e, farklı maceralar aramak istemeyen, yalnızca kendi hayatınız, kendi hayatınızda bulunan adam, bu adamın hayatıyla ilgili geçecek süreçlerde bir mücadele, bir hayat mücadelesi veriliyor ve bu mücadelede farklı insanların hayatınıza girmenize müsaade vermeyen sevgili terazi burcu kadınları, e, bu adamla birlikte yeni bir işe girmek düşüncesindeyseniz bu işle ilgili e, zaten koşuşturmalarınız var. Zaten bunlarla ilgili bağlantılarınız var. Ya da bir e, işten bir saniye kariyer yaşantınıza da bir kart alacağım.
Hmm, anladım. Şimdi e, kariyer yaşantınızda, meslek yaşantınızda bağlantıda olduğunuz ya da para kazanımlarınızın olduğu yerle ilgili olan durumda güçlenmeniz var. E, şu an kazanım sağladığınız mali gelirinizin, finansınızın sağlandığı yerlerde bazı e, yatırımlarınızın ya da bazı girişimlerinizin olumsuz sonuçlanmasından dolayı bir ortak arayışına geçiş yaptığınız ya da bir ortakların e, uğraşması gereken pozisyonlar olduğu için siz farklı böyle yönlere e, yeltenmektense ortak çalışma arkadaşlarınızın e, kazanımlarıyla ilgili, birikimleriyle ilgili, a, e, finansınızın e, ortak paydaşta hareketiyle ilgili olan bölümde ki bir enerji var. Yani farklı bir enerjide varoluş ya da farklı bir yerde konumlanarak kendinizi e, konumlandırmaktan ziyade şu anki kariyer yaşantınızı e, toparlamak ve ortak alanda bütçenizi e, idame ettirmek ya da e, paydaş olarak borçların ödenmesi ya da paydaş alanlarda kariyer yaşantınızda gidilecek olan yerler ya da görüşülecek olan yerler var ise herkes kendi payına düşen bütçeyi vererek hareket etmesi hususunda e, bir e, ortaklaşa bir mal paylaşımından bahsediliyor kariyer yaşantınızda. Aşk yaşantınızda da, şimdi aşk yaşantınıza geri dönelim. Bu adam kim ise, hayatınızda bulunacak adam ya da hayatınızda bulunan adam kim ise bu adamın gücü, yaptırım gücü, mali gücü, maddi gücü o kadar size destek veriyor ki ve sizin bir konuda e, haklı durumuna düşü, düşmenizi ya da bir e, zafer elde etmenize sebebiyet verecek bir durumla bu adamın desteğini göreceğiniz bir zaman dilimine hazırlıklı olun. Bu adam illa e, aşk hayatınızda yorumlamayalım. Bu adam sizin e, şey bir büyüğünüz, dayınız, babanız, da amcanız, bir veliniz de olabilir. Yani bu adamın desteğiyle birlikte siz aşk hayatınızda eğer problemli bir süreçteyseniz bu adamın devreye girmesiyle birlikte aşk hayatınızda kurtulmak istediğiniz ya da evlenmek istediğiniz bir adam var ise bu adamı kabul ederek artık kızım hani istemeye gelsinler, artık bir yüzük takalım gibi bir cümleyle karşılaşmanız, artık evinizi kurmanız ve kendi yuvanızı kurmanız hususunda size ön ayak olabilecek bir adamın devreye girmesinden bahsediyor kartlar. Eğer ki bir aşk hayatınız varsa ve bu aşk hayatında da artık yapılması gereken bir durum var ise yüzüktür, nişandır, sözdür gibi durumlar, bu durumlarla da karşılaşabileceğiniz bir zaman dilimine hazırlıklı olun. Artık adı konulsun istiyorlar. Artık ilişkiniz sonuçlansın, ilişkiniz artık boyutlansın. Eğer ki evlenmeyecekseniz de ayrılmanız hususunda bu akraba çevreniz devreye giriyormuş. Akraba de çevreniz niçin devreye giriyor? Çünkü siz artık e, sevgili terazi burcu kadınları hayatınızda öyle dönüm noktaları yaşamışsınız ki, öyle travmalar, öyle mutlu anlar, öyle mutsuz anlar yaşamışsınız ki hayatınız bir türlü düzene geçmek hususunda e, harekete geçemiyormuş. Bir türlü bir, bir sallantılar, bir işe başvuruyorsunuz, o yıkımlara uğruyor, tekrar farklı yönlere geliyorsunuz. Hani böyle birazcık da böyle hani e, potansiyel olarak kendini bilen bir adamın desteğiyle birlikte tekrar varoluşunuz söz konusu. Eski arkadaşlarınız, muhatap olduğunuz, can ciğer olduğunuz, tanıdığınız veya dost olduğunuz bir takım arkadaşlarınız aile bireyleriniz tarafından reddediliyor bu hafta. Kesinlikle onlarla görüşmeniz, konuşmanız ya da onlarla birlikte bir işe kalkışmanıza izin vermeyen bir akraba çevreniz var. Çünkü akraba çevreniz sizin aile kurmanız hususunda, ev planlamanızı gerçekleştirmeniz hususunda bu arkadaş çevrenizin size zarar verdiğini düşünüyor ve bir türlü imarlaşamadığınızı, bir türlü ne aşkınıza, ne hayatınıza, ne de yaşam statünüze bir türlü yetiremediğinizi düşünen akraba çevreniz artık elini taşın altına koymuş ve siz bu hafta bu çalışma arkadaşlarınızla birlikte mesleki yaşantınızı sürdürürken bir taraftan da aşk hayatınızdaki bu adamla artık adını koyulması gerekiyorsa koyuluyor, bitirilmesi gerekiyorsa bitiriliyor. Ama kesinlikle dış bağlantıların sizin hayatınızda bu hafta yeri olmuyormuş sevgili terazi burcu kadınları. Çünkü siz e, başar, başarmak eylemleri içerisinde bir işe kalkıştığınız zaman maalesef ki bu arkadaşlarınızın size vermiş olduğu bir takım yık, bir takım yıkımlar, bir takım travmatik olaylar maalesef ki meslek yaşantınıza da yansımış ve meslek yaşantınıza yansıdığı için siz de bundan ders almışçasına sanki böyle hani de, uzak bir ilk yorumlamada da dedim ya, uzak kalmak eylemleri, uzak kalmak istiyorsunuz. Herhangi bir aktivite, organizasyon ya da planlamalar, macera aramayan bir terazi burcu kadını var. Daha çok aileye yöneliş var. Belki de e, şu aşk hayatınızdaki birey, adam kim ise bu adamın ailesiyle tanışmak, artık olayları ciddiye dökmek, aile ve akrabalarıyla tanıştırmak isteyen bir adamla harekete geçmek, onların bu adamın akraba çevresiyle tanışmak gibi önemli bir enerji var bu hafta terazi burcu kadınlarının hanesinde. E, terazi burcu kadınları kariyer yaşantınızda bir takım yerlerle e, söz şey görüşme yapmışsınız, bağlantı yapmışsınız. E, haber beklediğiniz yerler var. Bu haber beklediğiniz yerler daha birazcık daha e, bekleme zamanını almış. Hani e, işe girmek istiyorsunuz, C V bıraktınız ama C V'nin sonucu hala gelmediyse biraz daha sanki bu hafta e, bu C V'nin sonucu gelmiyor. Fakat gelin görün ki daha önce çalıştığınız bir yerden e, size ihtiyaç duyulabilir. Buradan e, gel cümlelerini duyabilirsiniz. Size ihtiyaçları olduğu sürece e, sizi davet edecekler bu insanlar. Sizinle belki de bir iş bağlantısı tekrar kurabilecekler. Hani siz daha farklı bir yerle C V bırakmışsınızdır. Fakat bu C V bıraktığınız yerlerin haricinde daha önceden çalıştığınız yerden tekrar teklif gelebilirmiş bu hafta sevgili terazi burcu kadınları. Moralinizi lütfen yüksek tutun bu hafta itibariyle. Böyle. Güzel. Herhangi bir dağılma yok. Herhangi bir hani e, hayatınızda böyle aman aman çok çok ultra lüks değişiklikler olmamakla birlikte hayatınızda yalnızca değişen noktalar artık dost bildiğiniz arkadaşlarınızla aranızın bağlarınızın kopması, e, güven yıkımları, geçmişteki yaşanan o kötü arkadaşlıkların tekrar hayatınıza geçiş yapmaması için daha çok e, aile planlamasına dönüş yapmalar, evlenmek istiyorsanız evlilik hususunda yeni girişimlerde bulunmak gibi önemli enerjilerde bulunacakmışsınız sevgili terazi burcu kadınları. Bilginiz olsun. Güzel enerjiler var ve bu enerjilerde e, bir takım yıkımlardan sonra bir aile bireyinin devreye girmesiyle birlikte bir zafer elde edecekmişsiniz. İstediğiniz bir durum gündeme gelecek. Bu istediğiniz durum gündeme geldiği için de zaten akraba, arkadaşlarınızdan ve dostlarınızdan ayrılma süreci, ayrılma periyodu başlayacak. Belki de erkek arkadaşınız artık sizin bu insanlarla görüşmenizi istemediği hususunda bir görüşme yapabilirmiş sizinle. Yani arkadaş çevrenizden rahatsız olan erkek arkadaşınız ya da eşiniz artık bu insanlarla görüşmemeniz hususunda size telkinde bulunabilirmiş sevgili terazi burcu kadınları, bilginiz olsun. İyi de olur, güzel de olur.
Çünkü artık e, aile planlamasına geçiş yapıyorsunuz. E, kendi eviniz, kendi yuvanız, kendi hayatınızla ilgili ve kendi e, bağımsızlığınızla ilgili önemli bir enerji var. Bu yüzden kötü arkadaşlıklarınızdan ya da dedikoducu arkadaşlarınızdan ya da sizi kullanan arkadaşlarınızdan kurtulmak eylemlerinde ya da e, kurtulmanız için ailenizin, akrabalarınızın devreye girdiği bir zaman süreci. Eğer ki akrabalarınız sizin arkadaşlarınızdan ayrılmanızı ya da yanlış bir davranışlarını gördükleri zaman size telkinde bulunuyorlarsa bunlar e, doğruyu söylüyorlar. Niçin doğruyu söylüyorlar? Çünkü bu insanlar hayatınızda bulunduğu sürece maalesef ki siz bir evlilik sürecinden geçemiyormuşsunuz. Evliliğinizi de doğru düzgün yürütemiyormuşsunuz. Evlilik, e, evliliğe zarar veren arkadaş çevreniz varmış ve bunlardan kurtulmanız hususunda aileniz, akrabalarınız, gerek erkek arkadaşınızın ailesi gerekse sizin aileniz devrede olacakmış bu hafta. Bilginiz olsun. Kavga etmenize gerek yok. İyiliğiniz için söylüyorlar. Evet, arkadaşlardan, dostlardan ayrılmak çok zor ama en önemlisi kendi hayatınız, kendi arkadaşlarınız değil, kendi hayatınızla ilgili e, ve çoluk çocuk karışmak istiyorsanız e, zararlı arkadaşlardan kurtulmanız gerekli sevgili Terazi Burcu kadınları. Bu haftaki Terazi Burcu kadınları için yorumum bu kadar. Temmuz'un ilk haftasında görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Çok teşekkür ederim. İyi haftalar diliyorum. Şimdi gelelim Terazi Burcu erkeklerine. Terazi Burcu erkekleri için kartlarımı karıştırıyorum. Terazi Burcu erkekleri Haziran ayının son haftası için kartlarımı kestim. Terazi Burcu erkekleri bu hafta siz de Terazi Burcu kadınları için birazcık benzer bir durumunuz var. Siz hani başkalarının belki de telkinleriyle, belki sözleriyle değil, siz vermiş olduğunuz kararlar doğrultusunda her şeyi, yaşadıklarınızı, mutlu anlarınızı, güzel dakikalarınızı, travmatik olaylarınızı, arkadaşlarınızı, dostlarınızı, akrabalarınızı, hayatınızı, bu zamana kadar yaşamış olduğunuz bütün olayları geride bırakarak gitmek eylemleri içerisindesiniz. Başka bir yerlerde konumlanmak, işinizi başka bir yere taşımak, başka bir yerde e, işinizi sürdürmek, başka bir yerde oluş. Bu uzun vade olabilir, kısa vade olabilir ama kesinlikle şu an yaşadığınız şehir değil, başka bir şehirde araştırma yapmak, başka bir şehrin ticari hayatını, e, gündemini ve e, potansiyelini ölçmek adına bir araştırmacı ruhunuz harekete geçmiş sizin sevgili Terazi burcu erkekleri. Sanki umduğunuzu bu şehirde bulamamış da farklı bir yerde, farklı bir semtte ya da farklı bir e, meslek alanında bul-, e, bulacakmışçasına görüşmeler yapmak istediğiniz, kendinizi ifade etmek, tanıtmak ya da firmanızı, yaptığınız işi farklı insanlara da göstermek adına e, bağlantılar kurmak istediğiniz ve yalnızca e, yalnız başınıza soyutlandığınız, çevrenizden soyutlandığınız bir enerjiyle birlikte tek başınıza mücadele vermek istediğiniz ve bağlantılar yapmak istediğiniz önemli bir enerjidesiniz sevgili Terazi burcu erkekleri. Terazi burcu erkekleri aşk hayatınıza geldiğim zaman, aşk hayatınıza geldiğim zaman bu hayatınızdaki kadınla sanki böyle verilen sözler tutulmamış, kurulan hayaller gerçekleşilmemiş, kadın arkadaşınız ya da sizin kadın arkadaşınız ya da sizin vermiş olduğunuz sözlerin tutulmaması, bazı istekleriniz varmış, bu istekleriniz yerine getirilmemiş, kadın arkadaşınıza ricada bulunmuşsunuz ya da o sizden bir şey, bir takım şeylerden ricada bulunmuş. Bunlar sanki oluşmamış, olmamış ve siz e, daha sağlıklı düşündüğünüz anda sanki böyle yollarınızı ayırmak istercesine artık eski tutkuların, eski bağlamların, eski böyle şevhetin e, bittiğine kanaat getirerek daha böyle sağlıklı insanlarla, daha böyle ruhunuzu şevklendirecek, daha böyle ruhunuza ifade verecek, sizi daha böyle şekillendirecek bir arayış içerisinde görüyorum. Yani biraz önce de bahsettiğim gibi bir arayış içerisindesiniz. Farklı bir yerlerde kendinizi tanıtmak. Belki de kadın bir kadına da kendinizi tanıtmak için farklı bir kadına kendinizi anlatmak ifadesinde daha böyle mantıklı, daha e, sorunsuz bir kadınla hayatınızı şekillendirmek için sorunlu olan, sağlığınızı bozan bu kadınla ayrılma etabınız bu hafta itibariyle başlayabilirmiş sevgili Terazi burcu erkekleri. Mesleki yaşantınıza baktığım zaman eğlenceli bir meslek yaşantınız var. Artık kariyer yaşantınızla barışıyorsunuz. Daha önceden küsmüş olduğunuz, asla elimi değirmem, asla ben bu işi bir daha yapmam, Evet, çok başarılısınız ama bir darbe aldınız ya da bu işten soğudunuz ya da arkadaş çevreniz ya da iş ortaklıklarınız sizi bir takım işlerden soğuttular ve dediniz ki bir daha asla böyle bir işe bulaşmam, beni de asla bu işte bir daha çalıştıramazsınız dediğiniz bir durum var ise e, yanlış düşünmüşsünüz, büyük söylemişsiniz, büyük e, konuşmuşsunuz. Tekrar o büyük konuştuğunuz asla yapmam işe dönüşünüz var bu hafta. Artık mesleki anlamda çalışmam dediğiniz, savaşmam dediğiniz ve e, asla asla bir yere ortak olmam, asla bir kimsenin çalıştıramaz dediğiniz bir durum var ise çok büyük konuşmuşsunuz. Çünkü e, tekrar bu işe başlıyorsunuz. Tekrar e, bir işin başına dönüyorsunuz. Tekrar harekete geçiyorsunuz. Tekrar e, bu canlanmayla birlikte asla dediğiniz ya da yapmam dediğiniz ya da kendi meslek alanınızda arayışa geçtiğiniz alanda bu e, farklı bir şehirde farklı insanlarla irtibata geçerek tek başınıza yönetimde olmak istediğiniz ya da piyasa araştırmasında bulunduğunuz alanlarda başarı sağlamanız hususunda önemli bir enerji var. Evet, gittiğiniz yerlerde biraz önce dedim ya, bir şehirde bağlantı kuracaksınız ya da e, konuşmalar gerçekleştireceksiniz, yeni e, irtibatlar kuracaksınız, yeni e, imzalar atılacak, yeni bağlantılar yapılacak ve bu bağlantılar sonunda da e, uzun vadeli anlaşmalara imza atacağınız bir sürece geçiş yapmışsınız. Koşuşturmanız e, boşuna değilmiş sevgili Başak Burcu erkekleri, pardon Terazi Burcu erkekleri. Koşuşturmanız boşuna olmadığı için bunun keyfini de bu hafta süreceksiniz. Meslek yaşantınızdaki iş bağlantılarınızda olduğunuz bireylerle e, görüşmelerinizde eğlenceli ortamlar, keyifli dakikalar, keyifli toplantılar ve e, sempatik tavırlarınız ön planda olacakmış sevgili Terazi Burcu erkekleri. Ve e, siz e, bu mesleki yaşantınızda size e, asla bunu bu işi alamaz, asla bunu yapamaz, işte gidiyor ama boşuna gidiyor, alacak havasını gelecek denilen bir durum var ise onlar da e, tabii sizin e, bu başarınızdan biraz e, küçük duruma düşürecekler. Parmak insanı olacaklar. Böyle onları böyle cüce gibi görebilirsiniz karşınızda. Hani asla başaramaz, asla yapamaz size telkinde bulunan iş arkadaşlarınız ya da çevreniz var ise onlara da potansiyel gücünüzü ispatladığınız bir dönem Haziran ayının son haftasında startını veriyor sevgili Terazi burcu erkekleri. Bu da size iyi bir motive oluyor. Artık İşinizle, kendinizle, hayatınızla bir barış anlaşması imzalıyorsunuz bu hafta. Bu hafta her şey düzlüğe çıkıyor. Bu hafta emin davranıyorsunuz. Bu hafta her şeyden eminsiniz. Bir şeyler netlik kazanmış ve bir şeylerden arın, arınmışsınız. Arınmanız hususunda sağlıklı düşünceler yerini almış ve bu sağlıklı düşünceler hususunda e, zihin, zihniniz ve zekanız daha pratik, daha zeki, daha hızlı ve e, daha karikatürsel, daha sempatik bir şekilde kendini şekillendirmiş ve boyutlandırmış sevgili Terazi burcu erkekleri. Çok güzel bir süreç. Terazi burcu erkeklerinin akraba ilişkilerine baktığım zaman akrabalarınız aslında çalışma hayatınızla ilgili ya da onların çalışma hayatıyla ilgili önemli bir süreçten geçiyorlar. O kadar çok çalışan e, ve e, yoğun bir enerjiye sahip bir akraba dost çevreniz var ki hayallerini gerçekleştirmek, hedeflerine ulaşmak ve hedeflerine ulaşmak için e, mücadele veren akraba çevrenizde bir takım sağlık problemlerinin gündeme gelmesiyle birlikte belki de bu memleketinize gidişiniz, memleketinizdeki bir işin başına geçerek oradaki e, şirketin başına geçmek ya da oradaki eleman eksikliğinin e, tamamlanması için buradaki hani piyasa araştırması için çevre araştırmasına gireceksiniz dedim mi? Gidiyorsunuz. Bu memleketinizdeki bir sağlık problemli olan insanın yanına da gidişiniz var. Bu hafta bu sağlığı problemi olan insanın ziyaretiyle ilgili görüşmelerde yeni bir iş bağlantısı, yeni bir e, anlaşma, yeni bir işin ya da kurulmuş olan bir şirketin başına geçme, bu şirkette kendinize e, bu yelpazede, bu meslek sahasında kendinize yer bulmak adına e, gösterdiğiniz bir enerjiden bahsediliyor ve siz kendinizi iyi tanıttığınız sürece ve kendinizi iyi ifade ettiğiniz sürece sizden e, kaçan bir anlaşma ya da sizin bağlantı kurmayacağınız bir görüşme yok. Çünkü bu zamana kadar e, sağlıksız sağlıksız giden aşk hayatınız maalesef ki sizin hayatınıza da e, set vurmuş, kariyer yaşantınıza da set vurmuş. Sürekli böyle aşk hayatınızdaki olumsuzluklar, travmalar, kadın arkadaşınızın hayatındaki ve sizin hayatınızdaki olumsuz enerjiler birleşmiş ve bu birleşmeden dolayı maalesef ki mesleki anlamda başarısızlık sağladıysanız ya da meslek hayatında bir türlü tutunma e, da zorluk çekiyorsanız bu tamamen aşk hayatının düzensiz gidişatından kaynaklanıyormuş. Bu düzensiz gidişat da artık bu hafta tamamıyla kendini ne yaparsanız yapın boyutuna sokmuş. Ne yaparsak yapalım artık birbirimizle hani e, anlaşamıyorsak yollarımızı ayıralım diyerek sizin farklı bir yere gitmeniz, farklı anlaşmalar yapmanız, farklı insanlarla tanışmanız, farklı insanlarla bağlantılar kurmanız hususunda gelişen bir enerjiyle haftanız geçecekmiş sevgili Terazi burcu erkekleri, bilginiz olsun. Haziran ayı da bitti. Temmuz ayının ilk haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Sunumumu ve yorumumu beğendiyseniz bir like'ınızı da alırım. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.